Ertuğrul babam beni El Aziz'le evlendirmeye mecbur ediyor. Eğer beni El Aziz'in elinden alırsan onun öfkesi tüm Kayı Obası'nı yakar kül eder Ertuğrul. Ama her ne pahasına olursa olsun o adamla evlenmeyeceğim. Sen gelip kurtarana kadar seni bekleyeceğim Ertuğrul.
Eğer gelemezsem bil ki Azrail canımı almıştır.
O vakit bil ki ben de ölmüş olurum.
Bunu hak edecek ne yaptım ben? Bu dünyada yalnızca seni sevdim. Dünyayı senin ayaklarının altına serdim. Babana itibarını geri verdim. Kardeşini tapınakçıların elinden bizzat ben kurtarıp sana getirmedim mi? Sana ömrümü, sana aşkımı, sana her şeyimi verdim. Ya sen? Sen ne yaptın Halime Sultan? Bir yılan, bir çıyan gibi ezip geçtin beni.
Size hiçbir vakit ümit vermedim Emir Hazretleri.
Sizi teselli edecek tek bir söz bile söylemedim.
Bari gözlerinin içine bakıp acımadan ezip geçtiğiniz bu adama yalan söylemeyin. Kardeşimi getirdiğiniz vakit sizinle evlenirim dediniz bana.
Kardeşimi onu kaçıran tapınakçılar geri getirdi Emir Hazretleri. Aynı zamanda sizi İslam dünyasını tehlikeye atacak bir ateşin içine çektiler.
Yapmayın Allah aşkına Halime Sultan. Ben böyle şeytani oyunları binbir gece masallarında bile okumadım.
Şeytanın en büyük oyunu nedir bilir misiniz Emir Hazretleri? Kendine hizmetkar olarak seçtiklerini aynada bir oyun oynar.
Neymiş bu oyun Halime Sultan?
Hizmetkarlarının aynaya baktıklarında kendilerini melek gibi görmelerini sağlar. Saf, mağdur, temiz kalpli. Oysa şeytanın en büyük hizmetkarıdır onlar. Öyle saf, öyle kibirlidirler ki içine düştükleri cehennem ateşini tatlı bir vaha olarak karşılarlar.
Duygularımla alay etme cüretini kendinizde bulduğunuza göre.
Asla. Alay etmek değil benimki. Bilakis sizin gibilere sırf mağdur, temiz kalpli ve iyi niyetli oldukları için birinin haddini bildirmesi gerekir. Emir Hazretleri maalesef o koca sarayınızda size gerçekleri söyleyecek tek bir dostunuz bile yokmuş.